Yengeleri kızı sığdırmıyorlarmış eve. Kız ne yaparsa yengelerinin gözüne batıyormuş. Bir gün plan kurmuşlar. Demişler bu kızı bir ormana atıp da gelelim demişler. Birisi demiş ki ertesi güne hadi demiş ki seninle ormana gezmeye çıkalım demiş kıza. Kız da tamam yengeciğim demiş. Çıkmışlar beraber ormana gitmişler gitmişler bayağı uzaklara götürmüş. Bir su kenarına varınca oraya demiş oturalım hadi şuraya demiş. Ondan sonra kız da yorulmuş ya oraya uyuyakalmış. Uyuyunca yengesi usulca kaçmış oradan bırakıp gelmiş eve. Kız da bir uyanmış akşam olmuş. Kız uyanmış ama akşam olmuş. Sağa bakmış sola bakmış yengelerini görememiş. Orada uzun bir kavak ağacı varmış. Demiş ki eğil kavağım eğil ben çıkayım da geri doğrul demiş. Kavak ağacı da eğilmiş, kız da dalına yapışmış, kavak ağacı yeniden doğrulmuş. Kız da sabaha kadar orada durmuş. Sabah olmuş, gün doğunca böyle orada bir tane atlı prens gelmiş oraya. Suyun içine doğru bakmış ki orada bir tane güzel dünya güzeli kız var. Sonra yukarıya doğru bakmış, kavak ağacının tepesindeymiş kız da meğersem. Güzel kız aşağıya gel de tanışalım demiş. Kız da olmaz demiş. Seni ben tanımıyorum ki demiş. Neden ineyim ki demiş. Ben prensim demiş o da. Hadi gel in tanışalım demiş. Kız da tamam demiş. Eğil kavağım eğil ben ineyim de geri doğrul demiş. Kavak da eğilmiş, kız da inmiş. Prensin yanına doğru varmış, tanışmışlar. Ondan sonra prens demiş hadi seni saraya götüreyim demiş. Prensin atına binmiş o da beraber saraya gitmişler. Orada prens bununla 40 gün 40 gece düğün etmiş, evlenmiş. Ve bir sürü çocukları olmuş. Bir gün sokakta bir satıcı geçiyormuş, karpuz satıyormuş bir adam. Sarayın veziri çıkmış dışarıya, çağırmış karpuzcuyu. Gel avluya da demiş, karpuz alalım demiş. Adam da tamam demiş, arabayı çekmiş avluya. Orada karpuz alırken bir de şey baksa yine kız. O abisiymiş meğersem. Abisi karpuz satıyormuş. Koşmuş varmış yanına, abiciğim ne yapıyorsun demiş, sarılmış falan. Abisi de demiş be iyiyim ben, sen ne yapıyorsun burada sarayda ne işin var demiş. Seni kaybettik demiş, kayboldu ormanda demişti yengelerin demiş, çok aradık bulamadık demiş. O da başına gelenleri anlatmış abisine, yengelerini oraya bıraktığını falan.
Sonra başına gelenleri anlatmış, ağlamış falan. Ondan sonra da abisinden oturmuşlar. Ve anlatmış, çocuklarından tanıştırmış abisini. Abiciğim demiş, öbür abilerimi de yengelerimi de getir de demiş, siz de benim yanımda olun demiş. Ve abisi de gitmiş, onları da alıp gelmiş. Onlar da oraya yerleşmişler. Ve orada mutlu mesut yaşamışlar. Bu masal da burada bitmiş. Hoşça kalın çocuklar.